Oh. Han Bekir kalk.
Ne oldu?
Kalk kalk kalk.
Ya ne oluyor ya?
Uyan uyan. Ne yapıyorsun sen ya? Saat kaç olmuş? Yürü. Yürü kalk. Of. Ya hani gece gidecektin sen ya. Ne kaldın buralarda?
Sana bir şey diyeyim mi? Öyle yakalanma heyecanı falan var ya. Allah gençlik yıllarımı hatırladım ha.
Ya başlatma şimdi gençliğinden hatıralarından falan ya. Hadi kimseye görünmeden çık.
Seni o zaman tanıyacaktım da ben.
Tövbe estağfurullah. Şunu da al. Hadi.
Tamam.
Hadi. Allah Allah sırnaşma. Hadi.
Kız Cemile, sen de az değilsin ha.
Ay.
Hadi ya. La kaldık mı la böyle? Neyse.
Yani Bekir bir anahtarına sahip çıkamadın ya.
Ya hep heyecandan ya. Sen bende akıl mı bıraktın?
Ey Allah'ım yarabbim. Heh, al.
Heh, buldun mu?
Buldum. Al bakalım. Çok şükür. Ay.
Ne zaman görüşüyoruz?
Ne bileyim ya. Bilmiyorum.
Bak.
Ya.
Arayı açma fazla ha.
Bıraksana be. O manyak.
Özlerim ben ha. <laughs>
Bu ne be? Ne oluyor?
Ya sen halden anlarsın yakışıklı. Ne de olsa urguyup da aşk senden soruluyor.
Çık git buradan. Çık git.
Tamam lan kızma. Gidiyorum ben.
Görüşürüz ha.
Muhsin'le karşılıklı boşanma dilekçesi verdik.
Hadi ya. Sen yapınca böyle oluyor demek ha? Feraye ile bizim suçumuz neydi?
Senin evde bekleyen hamile bir karın var. Hiç konuşma.
Konuşacağım, konuşacağım. Sen merak etme.
Ay.